Hayırlı günler arkadaşlarım. Bugün sizlere bir tane kraliçenin bulunduğu ve yalnız kaldığı bir yeri tanıtacağım arkadaşlar. Şu anda kraliçenin bulunduğu yerin altındayım. Arkadaşlar şu anda hem kraliçenin durduğu yeri hem de definesinin sakladığı bir yeri göstereceğim arkadaşlar. Detaylı olarak sizlere. Şu anda yüksek bir kayanın içinde şu gördüğünüz yer, oraya kadar çıkıp oraları size tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Şu anda bir yol bulup oraya çıkmak istiyorum arkadaşlar. Burası arkadaşlar insanların ilk yerleşim yerlerinden birisi. İnsanların ilk yerleştikleri yer buralarmış. Ama burada işte bir tane kraliçeyi yalnızlaştırmışlar, yalnız bırakmışlar. Kraliçe burada yıllarca tek başına yaşamış. Ve kraliçenin yaşadığı yer de burası arkadaşlar. Şu anda onun bulunduğu yere çıkıp orayı size göstermek istiyorum. Ve aşağıda definesinin bulunduğu yeri size göstermek istiyorum arkadaşlar. Biraz rüzgarlı hava. Kusura bakmayın. Şöyle çekelim arkadaşlar. Burası çok yüksek bir depo arkadaşlar. Kraliçeyi burada yalnız bırakmışlar. Artık o zaman ne olduysa burası kraliçenin bulunduğu tepe. Burada ufak tefek kaya mezarlar da var. Şu gördüğünüz yer kraliçenin durduğu yer arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Çeşitli kapalı yerler de var. Açılmamış.
Şöyle kraliçenin durduğu yer arkadaşlar burası. Şöyle içini göstereyim arkadaşlar size. Bu videoyu kesmeden sizle birlikte gezmek istiyorum. Rüzgardan biraz ses pürüzlü gelebilir arkadaşlar, kusura bakmayın. Buralar açılmış arkadaşlar. Buralar önceden insanlar tarafından açılmış. Ama burası kraliçenin bulunduğu yer. Görüyorsunuz. Şöyle şurası penceresi. Mağarayı bir ev, oda olarak ayarlamışlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burası çok yüksek bir tepe arkadaşlar. Çok. Yani kraliçe burada camdan baktığı zaman bütün bu ovayı şöyle göstereyim size. Ayaklar altında komplesini görebiliyor. Şurada çeşitli işlemeler var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şöyle. Çok yüksek. Şöyle göstereyim. Burası bir uçurum arkadaşlar. Çok yüksek bir yer. Kraliçe yıllarca yaşamış. Burada da vefat etmiş ve buraya mahkum edilmiş daha doğrusu arkadaşlar. Artık kraliçenin ne suçu varsa. Şu anda kraliçenin durduğu yeri çekiyorum. Bir altına inip bu kayanın altına bir de definesinin saklı olduğu bir yer var. Orayı size göstermek istiyorum arkadaşlar. Ama bu kraliçenin durduğu yeri teferruatıyla size göstermek istiyorum. Şöyle.
Evet arkadaşlar, şu anda videoyu kesmeden her tarafı size göstermek istiyorum. Şimdi aşağı inip burayı aşağıdan size gösterip bir de altta kraliçenin için hazırladıkları definenin ufak bir yer var. Orayı size göstermek istiyorum. Asıl işaretli güzel yer orası arkadaşlar. Şu anda çıkıyorum mağaradan. Kraliçenin durduğu yerden çıkıp bir de aşağıda kiler olarak kullandığı veyahut da depo olarak kullandığı kraliçenin hazinesinin bulunduğu yeri size göstermek istiyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz şu anda aşağı iniyorum. Burası gördüğünüz gibi arkadaşlar çok büyük bir kaya. Şu anda aşağı inip geri kalan kraliçenin bulunduğu yerin altındaki, kayanın altındaki define yerini falan göstermek istiyorum arkadaşlar. Videoyu kesmeden göstermek istiyorum ama eğer çok rüzgar ses yaparsa kesmek zorunda kalabilirim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şu anda aşağı iniyorum. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası çok yüksek. Sizinle birlikte gezip her tarafını göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu demin işte girdiğimiz yer kraliçenin mahkum edildiği bir yer. Şu anda altına inelim arkadaşlar. Şu büyük kayanın içinde bir ufak kasa gibi bir yer daha var.
Evet, görüyorsunuz. Bu da kraliçeye özel ayarlanmış, kendi özel ihtiyaçlarını karşılaması için define koymak istedikleri bir yer. Görüyorsunuz. Şöyle desenler arkadaşlar. Burası daha sonra açılmış insanlar tarafından arkadaşlar. Burası kapalıymış. Görüyorsunuz, kırılmış. Böyle. Şöyle uzaktan göstereyim. Şöyle desenli desenleri görüyorsunuz. Bu bir define yeri girişi arkadaşlar. İçini göstermeye çalışayım size şöyle. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. İçi şöyle 1,5'a 1,5 metre ebatında bir yer. Görüyorsunuz. Kapalı. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Burası işte dışlanan kraliçenin geçinebilmesi için hazinesinin bırakıldığı yer. Üst taraf oturup zaman geçirdiği bir yer arkadaşlar. Görüyorsunuz şu desenleri. Şu desen kısımları görüyorsunuz böyle. Bu büyük mağaranın altı arkadaşlar. Şurası şu anda gösterdiğim, gezdirdiğim yer arkadaşlar. Şu üst tarafta, şu en yüksek yer olan yerde demin gezdiğimiz yer. Kraliçenin yalnız bırakıldığı bir yer. Görüyorsunuz. Bütün ihtiyaçları burada karşılanmış. Yıllarca buraya mahkum edilmiş. Buradan hiçbir yere ayrılmamış arkadaşlar. Mahkum etmişler daha doğrusu. Ölünceye kadar burada kalmış. Görüyorsunuz böyle. Şöyle bir etrafı gezelim arkadaşlar. Başka görebileceğimiz veyahut da benim göremediğim bir işaret falan varsa videonun altına yazarsınız arkadaşlar. Şu gördüğünüz büyük kaya işte arkadaşlar.
Şurası demin çıktığımız mağara. Burası ortalama 25-30 metre kadar yüksek bir yer arkadaşlar. Şöyle bakalım etrafında başka dikkat çekecek kayda değer bir şey varsa onları da size göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu da kayanın arka tarafı arkadaşlar. Burada da çeşitli işaretler falan var. Bu büyük kayanın arkası. Biraz önce üste çıkıp da çekim yaptığımız yer. Burada da çeşitli yerler var arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomda yalnız bırakılmış bir kraliçenin durduğu kayayı ve altındaki geçilmesi için bırakılan hazine yerini ve durduğu yeri göstermeye çalıştım. Yıllarca burada mahkum olmuş, burada yaşamış, burada ölmüş bir kraliçe. İnşallah beğenmişsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoların devamını istiyorsanız Murat Taşkesen kanalına abone olup bizi destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum arkadaşlar.